Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli aylıklarıyla alakalı yeni yeni gelişmelere yer vereceğiz sizlere. Özellikle kabine toplantıları sonrasında Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le de görüşen Recep Tayyip Erdoğan talimatı verdi mi? Gerçekten de emeklilerimize artık seyyanen zam, enfilasyon zammı, refah payı gibi zamlar en yakın zamanda ödenecek mi? Konularla alakalı özellikle en düşük emekli aylığının on bin T L olan en düşük emekli aylığının iyileştirilmesi konusunda çalışmaların sürdüğü dile getiriliyor. En düşük emekli aylığının yirmi bin T L bandına çekilmesi için çalışmaların sürdüğü aktarılmış durumda. Yasallaşma süreci vesaire gibi işlemler bittikten sonra en düşük emekli aylığının yirmi bin T L veya üzerinde olması konusunda son aşamalara gelindi. Önümüzdeki günlerde artık en düşük emekli aylığının yirmi bin T L civarında olacağı, asgari ücreti geçeceği iddiaları hala da devamını sürdürüyor. Özellikle S G K uzmanları yaptığı açıklamalarda geçim sıkıntısı yaşayan emeklilerimizin artık son anlarını yaşadığı bu en düşük emekli aylığının on bin T L olan aylığın en yakın zamanda iyileştirilerekten asgari ücretin üzerine çıkartılaraktan yirmi bin T L bandına gelmesi konusunda çalışmaların sona erdiği dile getiriliyor. Mehmet Şimşek de yaptığı açıklamalarda önümüzdeki günlerde emeklilerimize gerekli açıklamaları yapacağız demişti. Akabinde ise hali hazırda em-, e, asgari ücretin üzerinde maaş alan emeklilerimiz de var tabii. Şu anda yirmi bin T L alan emekliler de var. Bunlara da enfilasyon oranında yüzde otuz, yüzde otuz beş gibi bir zamla beraber emekli aylıklarının arttırılacağı dile getiriliyor yapılan açıklamalara göre. İnşallah denildiği gibi olur ve